Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün DLS maç oynayacağız arkadaşlar. Futbol oyunu Dream Soccer League herhalde öyleydi. Hemen arkadaşlar başlayalım. Şöyle hemen basalım. Bakalım yenebileceğiz mi? Ben güçsüzüm gördüğünüz gibi ama bayağı
Team are lining up in a 4-4-2 formation. Now let's look at the away team.
başladık. Evet arkadaşlar. Şu an
A long distance pass.
evet pası verdik. Hadi lan.
He's got the goal in his sights. He gets the goal.
Gol! Evet arkadaşlar. İlk golümüzü attık.
That was a valuable goal. They're leading in the final.
1-0. Dakika bir gol bir. Sesini full kısacağım arkadaşlar. Evet. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Hemen. Evet. Hemen kaydık ayağına. Top aldık. Koşuyoruz. Verdik pasını. Hayır ya. Ara pas denedim. Hayır. Ver. Topu ver. Hoppa. Verdim pası. Hadi. Hadi koş. Hayır. Faul. Evet. Sarı kart gördü adam. Buradan atamayız. Ama deneyelim yine de. Vurduk. Gol. Evet arkadaşlar. İkinci gol. Adamlar küme düşecek. Yeneceğiz. Hayır. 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 Bir gol bile atamazsınız lan bana. Vur. Atamadılar. Arkadaşlar ben oynarken hemen size şu diyeyim. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun bir ara oldu evet video atmayalı. Atamıyordum. Müsait olmuyordum. Ama abone bu videoya en fazla 20 beğeni gelsin yeter. Çünkü ilerlemedik daha. Kanalımızda hiç abonemiz yok. Hayır. Evet arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır. Kaydım ayağına. Evet arkadaşlar. Gitti top. Sıra taç atışı yapacağız. Şöyle şöyle vuralım. Bot bakalım. Arkadaşlar niye bu kadar düşüksün deme takım. Yeni yükledim. Birkaç gün oldu. Bir böyle. Hayır ya. Nasıl ya? Olamaz. Hadi bakalım. Vurdum. O çok güzel pas. Hadi. Hadi. Vurdum. Hayır ya. Arkadaşlar. Çok kötü gitti. Hadi koş. Koş. Hayır tuttu. Hakem. İlk yarı bitti. Evet reklam geldi. Hemen arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet ikinci yarıya başlıyoruz. Hayır. Kart mı yedi? Evet. Of. Topu al. Hayır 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 hayır. O gol olamaz ya. Hayır ne olur ya. 2-1 olmasın maç. Hayır. Oh. Tamamdır. Çıktı. Arkadaşlar ben böyle sessiz oynamayı sevmiyorum. Video çektiğim uygulamanın ses ayarı, ses hassasiyeti çok fazla. O yüzden ben çeksem kendi sesim duyulmuyor. Arkadaşlar birazdan Minecraft modern ev videosu gelecek. Onu da yani izlemeyi unutmayın. Evet gidiyoruz. Evet hadi. Vurdum. Of. Kaç pozisyon kaçırdım ya. Arkadaşlar. 2-0 maç. Herhalde 2-0 bitecek. Hayır ya. Kaydım ayağına ya. Hayır, hayır, hayır. Uf. Uf, tamam. Kurtardım. Şöyle arada sırada şöyle kaymayı deneyeceğim. Evet. Verdim. Verdim pası. Çok güzel. Hayır.
Aldık topu. Vurdum öyle hızlıca. Çok güzel bir pas. Çok güzel ara pas değil. Hayır ya. Adam boştu ya. Üf, hayır ya. Çok kötü. Çok kötü gidiyor ya şu an. Kaydedeceğim artık. Yendim zaten. 89, 90 artı 2'deyiz. Çıkma. Çıkma. Çok kötü. Niye böyle ya? Hadi lan. 90 artı 2 idi. 90 artı 3 oldu. Serbest vuruş. Serbest vuruş hemen hemen kullanalım. Buradan gol atarsam. Çok güzel gitti ama başarısız. Şimdi düdük çalacak. Maç da bitecek. Düdük çaldı mı? Duyamıyorum. Hadi. Olamaz. Olamaz ya. Olamaz dedim, oldu işte. Yes. 2-0 yendik arkadaşlar. Hayır, olmadı. Şimdi arkadaşlar bir maç daha yapalım hemen. Yetişir. Hemen bir maç daha yapalım. Bu sefer hemen bir tak paramız 400 lira. Şuradan transferler. Yetenek 500 bu. Tamam, 420 bir maç daha yapsak arkadaşlar. Güzel şey alıyoruz. Oo, üçüncüyüz. Güzel. Hemen diğer maçı. İstemiyorum ya. Para bitmesin. O destansıdan bir tane alayım arkadaşlar. Ondan çok lazım. Takım şu an küme düştü. Ama yok ya, ne küme düşmesi. Üçüncü sırada. Neden biz bu sefer ev sahibi değiliz ya? Uf, adam gidiyordu. Adam gol atacaktı ya. Verdi pası. Verdim pası. Gidiyor mu gol? Gol geliyor mu? Gol! 1-0. 1-0. 1-0 hep gol.
Hayır. Bu gol mü atacak ya? Adamı çok kötü sinirlendirdik. Çıktı çıktı. Hemen hızlıca. Vur. Vallahi hıp hızlı kullandım. Ona mı gitti? Evet. Doğru. Sakın. Sakın gol olmasın. Koş. Koş aslanım. Hadi. Koş. Koş. Vur. Ya. İyi korner atacağız. Hadi bakalım. Yakına verelim. Vurdum. Uf. Uzaktan bir gol atsam ya. Hoppa. Oo. Bırakın. Golü gördünüz mü? Çok güzel goldü. Bakın arkadaşlar gole. 90'a girdi tam da. Mükemmel bir gol. Adam deliriyor şu anda. Hem de çok deliriyor. Uf. Kafa attık adama. Hadi. Üçüncü gol mü geliyor bana? Üçüncü gol mü geliyor? Ve üçüncü gol. Mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Hayır. Tuttum. Vurdum ileriye. Ona mı gitti? Adamın Fox diye ismi var. 45+1'deyiz. İlk yarı kaç bitti? 3-0 bitti ilk yarı. Çevirmeler imkansız. Arkadaşlar.
I will choose Super Psychic. His superpower.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Daha demin sesimi duymamış olabilirsiniz. Reklamı atlatıp geri geleyim dedim arkadaşlar orada. Çok kötü kasıyor. Evet, gitti kasma. Vurdu. Hayır. Vur bir de, o nasıl kafayı. Çok güzel. Offside mı? Daha dokunmadım bile topa ya.
Oradan gol olsaydı çok güzel olurdu ya. Vurdum. Yine mi ya? Niye ya? Artık çeviremez. Bu maç çeviremez. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim yanımda da. Penaltı. Al işte. Penaltı. Atamaz. Şuraya atlayacağım. Atamadı çop. Ha. Vurdu. Vurdum. Vurdum. Hadi git bakalım. Ne yapıyor ya? Şöyle ileriye bir atalım. Ne yapıyorsun? Elinle gol atacak ya. Adamın kafasını yardık. Oo, adam feci düştü. Kasma var. Evet. Çok feci kasma. Gol atacak. Tuttu kaleciyi. Ne oluyor ya? Ne yaptın? Hayır ya. 3-1 bekleyin. Bu birinci gol atacağım ben. Hemen gidelim. O bir gol intikamını alacağım. Gidiyoruz intikama. Vurduk. Hayır ya. Hayır. Olamaz. Neyse 3-1 bitecek maç. 4-1 bitseydi ne güzel olurdu. Hadi. Hadi. Vur. Adamın kalecisi çok güzel. Ama 3 gol yerken hiç güzel değildi. Puh.
Artık o golü atamayacağız. Neyse 3-1 bitti. Kazandık arkadaşlar. Hemen şuradan adam alabiliyor muyuz bakalım. Alamıyoruz. 450 lira var. 50 lira lazım. Arkadaşlar bir dakika ya. Şu ödülleri alalım. 490 lira mı ya? Hayır. 490 mı? Evet arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar burada bitmiştir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.